Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben gözüme olmuş lan. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, YouTube'a bayağıdır video atmıyorum. Bayağıdır değil. Son zamanlarda bir video atmıyorum da benim göz. Ne olmuş lan milyon. Ben nasıl kullanmıyorum ki. Atmıyorum. En son attığım video bir hafta önce falandır. İşte o yüzden arkadaşlar videoma şöyle bir karar aldım geçenleri. Yeni bir kanal açacağım ama bu kanal hala duracak. Ana kanalımız Recep İnce kanalı duracak. Yeni kanalım Recep Mutfak'ta kanalın konusu adı üstünde mutfak konusu, yemek tarifleri, yemekle ilgili tüm yemek yapıp video çekeceğim. Sonra yemek tarifleri vereceğim, paylaşacağım. Kısa kısa fotoğraflarla. Öyle öyle arkadaşlar. Video yapacağım. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like'ınızı istiyorum. İlk videom yemek videosu, yani birazdan kanal açacağım. Şimdi bu videoyu bu kanal hem kendi ana kanalı hem de yedek kanalını açacağım, yani ikinci kanalıma açacağım. İlk video yani bugün cuma, yarın cumartesi, pazar, pazartesi veya pazar günü bir an gelebilir. Hiç belli olmaz. Neyse, görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.